Ee, öncelikle firmamızı kısaca anlatmak isterim. Ee, biz Şarjon Yenilenebilir Enerji olarak aslında Türkiye'de lisanslı bir şarj ağı işletmecisiyiz. Fakat e, bunun haricinde aynı zamanda farklı kimliklerimiz de var. Kardeş şirketimiz Mert Marin aracılığıyla aslında e, Türkiye'de dünyaca kendini kanıtlamış birçok farklı firmanın e, Türkiye'de distribütörlüğünü yapıyoruz. E, ve Türkiye'ye e, Çin menşeli, Avrupa menşeli e, birçok şarj cihazının e, tedariğini sağlıyoruz. E, bugün de aslında e, firmamızdan çok detaylı bir şekilde bahsetmeyeceğim. Bugün konuşmak istediğim konu e, yatırımcılar açısından doğru şarj cihazı seçiminin önemini anlatmak istiyorum. Aslında e, bir şarj ağı işletmecisi olarak e, bir işletmenin karlılığını belirleyen en önemli şeylerden birisi doğru şarj cihazını seçebilmek oluyor. E, şarj cihazı seçimini uygun yaptığınız noktada aslında yatırımın geri dönüş süresini kısaltmış oluyorsunuz ve çok daha kısa sürede kâra geçebiliyorsunuz. Peki e, doğru cihazı seçerken e, en önemli etken faktörler nedir? E, biz burada bu başlıkları dörde ayırdık aslında. Elektrikli araç batarya ve kapasiteleri, elektrikli araç kullanıcı davranışları, şebeke altyapısı, yer sahipleri ve konum olmak üzere. Ee, öncelikle batarya ve kapasitelerden başlayacağım. Ee, batarya ve kap- elektrikli araç batarya ve kapasitelerini iyi analiz etmek niçin önemli? Çünkü hizmet vereceğiniz araçların kapasitelerini iyi analiz etmeniz gerekiyor ve doğru cihaz tercihi yapabilmeniz için bu analizleri kullanmanız gerekiyor. Ee, şu anda globalde dünyada kapasite ortalaması yaklaşık e, kırk kilowatt saat düzeyinde. Türkiye'de ise piyasadaki mevcut araçların ortalama aralığı yirmi beş kilowattla yüz on kilowatt arasında değişiyor. Ee, yine Türkiye'deki en popüler olan e, elektrikli araçlardan TOGG'un elli üç kilowatt saat ve seksen üç kilowatt saat olmak üzere iki farklı batarya kapasitesi mevcut. Ee, Tesla Model Y'de yetmiş beş kilowattlık bir batarya kapasite, kapasitesine sahip. Ee, yine Türkiye'de popüler olan elektrikli araçlardan Renault Zoe'de elli kilowatt saatlik bir batarya kapasitesine sahip. Ee, yine Türkiye'deki diğer ithalatçıların e, portföylerinde B ve C segmenti araçlardaysa elli ve altmış kilowattlık, e, kilowatt saatlik batarya kapasitelerinin mevcut olduğunu görüyoruz. E, bu durumda da e, şu anki e, bir sonraki hesaplamalarımıza geçebilmek için Türkiye'deki mevcut batarya kapasitesini altmış kilowatt saat üzerinden e, kabul ederek hareket ediyoruz.
Tritium diye bir şarj cihazı üreticisinin yaptığı bir çalışma var. Ee, burada e, kullanıcıların şarj davranışlarını analiz ederek e, kullanıcıların e, elektrikli araçla şarjlarına başladıklarında batarya doluluk oranının yüzde yirmi dört ile e, ortalamada yüzde yirmi dört ile başladıkları ve yüzde yetmiş altı ile bitirdikleri ortaya çıkıyor. Ve bu durumda e, kullanıcı aslında bataryasının yarısını şarj etmiş oluyor bir kullanım, e, bir şarj e, oturumunda. Bu da aktarılan ortalama enerjinin otuz kilowatt saat olduğunu gösteriyor bize. E, kul-, cihaz seçimindeki e, diğer önemli faktör de aslında kullanıcı, e, elektrikli araç kullanıcılarının hareketlerini doğru bir şekilde analiz, analiz edebilmek oluyor. Burada da aslında kullanıcıların e, iki farklı e, davranışı olduğunu görüyoruz. En route charging ve destination charging olarak. Bunları aslında ayıran nokta e, kullanıcıların şarja başlama motivasyonları oluyor. En route charging dediğimiz olayda kullanıcı aslında e, A noktasından B noktasına gitmeye çalışırken aracının şarjının bitmeye yaklaşması ya da azalması durumunda e, seyahatini yarıda kesmek zorunda kalıp şarj etmek zorundalığını görüyoruz ve böyle durumlarda aslında e, kullanıcının isteği yoluna bir an önce devam edebilmek oluyor ve böyle durumlarda kullanıcının tercihi hızlı şarj istasyonundan yana oluyor. Destination charging'de ise motivasyon fırsatını bulmuşken aracımı şarj edebilirim, aracımı fullleyebilirim oluyor. Bu durumdaysa aslında kullanıcının bir yere yetişmek gibi bir derdi yok, e, bol zamanı var. Ve böyle durumlarda da e, kullanıcı bir an önce aracını şarj etmek yerine maliyetli olan e, şarj cihazına yöneliyor ve böyle durumlarda da zaten e, kullanıcı aracın başında beklemiyor. Düşük güçler bizim için yeterli olabiliyor. E, bir diğer konuya geldiğimizde, e, geldiğimizde de Türkiye'deki şebeke altyapısı. Bu birçok şarj e, cihazı işletmecisi için çok önemli bir konu. Çünkü aslında bir istasyon kurduğunuzda, bir işletme açtığınızda buradaki yatırım maliyetleri sadece cihaz maliyetlerinden oluşmuyor. Neredeyse cihaz maliyeti kadar da bir yatır, e, altyapı yatırımı yapmanız gerekiyor. Bu yüzden de aslında altyapıya göre hareket edebilmek e, şarj ağı işletmecisi için oldukça önemli bir konu. Burada da biz altyapıları aslında şehir merkezleri ve şehirler arası yollar olmak üzere ikiye ayırdık. Şehir merkezleri aslında elektrikli araç kullanıcılarının vaktinin yüzde doksandan fazlasının geçtiği kısım. Ee, ve burada aslında e, şebekenin müsait olduğu yerler e, karayollarına göre, şehirler arası yollara göre daha e, mümkün. Fakat bunda da e, piyasada birçok şarj operatörü olduğu için rekabet çok yüksek ve yer sahiplerinin de trafosu olan, e, yeterli güç olan yer sahiplerinin de e, bu durumda gelir beklentisi çok yüksek oluyor ve e, operatörler böyle zorluklarla karşılaşabiliyorlar.
Özel trafosu olmayan işletmelerde ise bir güç arttırımına gitmek gerekiyor. Ve güç arttırımına gidildiği durumda da burada hem altyapı maliyetleri çok artıyor hem de zaman olarak bir maliyet harcamış oluyorsunuz. Enerji dağıtım şirketlerine bir başvuru, projelendirilme yapılması gerekiyor. Dolayısıyla hem e, parasal anlamda hem de zaman anlamında e, bu büyük bir maliyet oluyor. Şehirler arası yollardaysa e, aslında kullanıcılarının vaktinin yüzde ondan azı geçiyor. Fakat e, böyle e, yollarda biraz önce bahsettiğimiz en route charging dediğimiz yüksek e, güçte cihaz kurma isteği oluyor. E, bu durumda da aslında bizim güçlü bir altyapıya ihtiyacımız var. Fakat şehirler arası yollarda biz yüksek güçte bir altyapıyı çok nadiren bulabiliyoruz. Özel trafosu olmayan işletmelerde bir güç arttırımına gidildiğinde ise biraz önce bahsettiğim gibi hem zaman olarak hem de e, maliyet olarak yüksek bir e, tabloyla karşılaşıyoruz. Bu yüzden aslında operatörler için e, durumları analiz ederek mevcut güce göre hareket etmek avantaj sağlayabiliyor ve e, oradaki mevcut güce yeterli kapasitede bir elektrikli araç şarj istasyonu seçmek e, operatörün avantajına oluyor. Şimdi burada aslında bir e, cihaz tercih tablomuz var. Bu cihaz tercih tablosunda e, farklı kurulum yerleri ve kullanıcı davranışı üzerinden nasıl bir cihaz tercih etmeliyiz e, bunu inceliyoruz tabloda. E, siz tabloyu bir yandan incelerken ben de e, öncelikle iki tane örnekle başlamak istiyorum. Birini kullanıcının daha uzun süre konaklayacağı ve diğerini de kullanıcının hemen aslında yola devam etmek istediği senaryodan ilerlemek istiyorum. Burada e, oteli örnek aldığımızda e, burada öncelikle kullanıcı davranışını analiz etmemiz gere- gerekiyor. Kullanıcı burada ne kadar süre vakit geçirecek? Otel sahipleriyle yaptığımız e, görüşmeler, değerlendirmeler sonucu kullanıcıların ortalama sekiz saat e, boyunca otelde konakladıkları verisine ulaştık. Buradan baktığımızda da e, kullanıcı yüzde on beşte şarja başlar ve yüzde doksan beşte şarjı bitirir kanısından yola çıktık. Ee, ve burada depolanacak hesap, depolanacak enerjiyi hesaplarken Türkiye'deki batarya kapasitesinin altmış kilowatt saat ortalama olduğundan hareket ettik ve bu durumda aslında e, elektrikli araç kullanıcısı kırk kilowatt saatlik bir enerji depolamak istiyor. Ve bunun için de kullanıcının aslında sekiz saati var. Bu durumda benim saat, e, benim ihtiyaç duyduğum minimum güç beş kilowatt olarak ortaya çıkıyor. beş kilowattlık bir, e, bir cihaz gücü için ben A C cihaz tercih edebilirim. Bunun için de yedi kilowatt, on bir kilowatt ve yirmi iki kilowattlık bir cihaz tercih edebilirim. Burada da aslında bizim Şarjon olarak sunduğumuz şey, e, sizlere her farklı güçteki cihaz için bir e, marka ve cihaz önermek oluyor.
E, E V Box'ın da Star Charge'ında yedi, on bir ve yirmi iki kilowattlık olmak üzere farklı A C şarj cihazları mevcut. Karayolları işletmelerine geldiğimizde biraz önce dediğimiz gibi aslında kullanıcıların burada çok fazla vakit geçirmek istemediği bir nokta. E, yolunu yarıda kesiyor, on beş dakika şarj ediyor ve yoluna devam ediyor diyelim ki. E, bu durumda yüzde on beşten şarjının bitmeye yaklaştığı durumda yüzde seksene kadar şarj ettiğini varsayıyoruz. Bu da yine altmış kilowattlık batarya kapasitesinden yaklaşık otuz altı kırk kilowatt saatlik bir, e, enerji depolama anlamına geliyor. E, burada da, e, kazanılan menzili hesaplarken aslında şöyle bir şeyden hareket ettik. E, elektrikli araç üreticilerine yayınladığı verilere göre yüz kilometrede on altı kilowatt saatlik bir yakıt tüketimi ortaya çıkıyor. E, bu durumda da, e, yaklaşık iki yüz on, iki yüz on altı kilometrelik bir menzil kazanılmış oluyor. E, yüz yirmi kilowattlık, e, minimum ihtiyaç duyulan güce nasıl ulaşıyoruz? otuz altı kilowatt çarpı dört yaparak aslında, e, buna ulaşıyoruz ve aslında neredeyse yüz elli kilowattlık bir yüz elli kilowattlık bir cihaza ihtiyaç duyuyoruz. Burada biz bunu yüz yirmi olarak, e, alt tabana aldık. Devam ettiğimizde de burada, e, yüksek güçlü D C cihaz anlamına geliyor bu da. E, burada da yüz elli, yüz seksen ve, e, bunun artık bir sonu yok. Burada dilediğimiz kadar yükseğe çıkabiliyoruz. Bizim kendi, e, portföyümüzde seksen kilo, e, otuz kilowatttan dört yüz kilowatt'a kadar D C cihaz seçeneğimiz var. Burada da yine E V Box, Alpitronic, Star Charge ve Kempower gibi markaları sunabiliyoruz. E, bu tablo neden önemli? E, bu tabloya göre hareket ederek bir cihaz seçilmediği durumda aslında, e, şarj operatörü yanlış bir cihaz tercih etmiş oluyor ve aslında, e, bir işletmede yatırımı minimize etmek ve şarj gelirlerini, e, maksimize etmek istersiniz. Burada sekiz kilo, e, sekiz saat, e, kullanıcının konaklayacağı yerde, e, yüz yirmi kilowattlık bir cihaz koyarsanız burada yatırımı gereksiz yere büyütmüş oluyorsunuz. Ve aynı zamanda kullanıcı da maliyet, şarj işlemi maliyetli olduğu için tercih sebebi olmuyor. E, yani bu verimsiz bir tercih oluyor. Aynı şekilde de karayollarında gereken yerlerde gerekli gücü sağlayamadığınız takdirde müşteriyi, kullanıcıyı kaybetmiş oluyorsunuz. Ee, Türkiye'de genel bir kanı var aslında. Ee, cihazım ne kadar, e, yüksek güçlü olursa o kadar iyi. E, fakat bu aslında doğru bir mantık değil. Gereken yerde gerekli gücü kullanabilmek çok önemli. Ee, biz de aslında burada Şarjon olarak müşteriye, e, rahat hareket edebileceği bir alan sağlamak istiyoruz. E, üç nokta dört kilowatt D C'den, e, A C'den yirmi iki kilowatt, e, A C'ye ve otuz kilowatt D C'den dört yüz kilowatt D C'ye kadar biz birçok farklı güçte ve birçok farklı markanın ürününü sunabiliyoruz sizlere.
Burada Şarjon'un üç yüz altmış view yaklaşımında biz aslında e, operatörlerin cihaz tercihi yaparken e, ihtiyaçlarını ve isterlerini yedi ana önerme başlık olarak ayırdık. Bu başlıklar e, tercih sebepleri aslında. Bir müşteri yenilik bakıyor olabilir. E, cihazı diğer farklı markaların ya da farklı cihazların özelliklerinden ayıran, öne çıkaran e, teknolojik gelişmeleri olabilir. E, yüksek performansı, yüksek gücü olabilir. İşi görme. Bazen e, kullanıcı sadece e, ya da yatırımcı sadece şunu arıyor olabilir. Yüksek güç beklemiyor olabilir ya da e, yenilik beklemiyor olabilir ama o sırada işinin görülmesini ister. Bu da bir tercih sebebidir. Sorun giderme. Sorun giderme kısmı aslında çok önemli çünkü cihazı sadece kurduğunuzda iş bitmiş olmuyor. E, cihazın yerinde bakımı, teknik desteği, bu gibi konular çok önemli ve yatırımcılar aslında cihaz tercihi yaparken sonrasında alabilecekleri desteğe de bakarak hareket ediyorlar. E, bu anlamda da sorun gidermeyi burada bir başlık olarak yazdık. Fiyat fayda konusuna geldiğimizde Türkiye pazarı şu anda aslında e, Avrupa'ya göre e, yeni gelişmekte olan bir pazar olduğu için şu anda çok fiyat odaklı bir pazar. Ve dolayısıyla yatırımcılar genellikle en yüksek gücü ne kadar ucuza alabilirim bunu e, baz alarak hareket ediyorlar. E, marka prestij, cihazın prestiji aynı zamanda yatırımcıların önemli yerlerde kendinin reklamını yapma ve adını duyurma şansı sunuyor. Tasarım dayanıklılık konusuna geldiğimizde burada da aslında mühendislik açısından bir tasarımdan bahsediyoruz. Cihazın uzun vadede işletme maliyetlerini düşüren ve kazançlı bir durum. Ee, ve biz de burada aslında e, Şarjon olarak bütün bu e, ana önermelere yönelik e, cihazları portföyümüzde bulundurmaya çalışıyoruz. Ee, ve kullanıcıların, e, pardon yatırımcıların e, cihaz tercih ederken bunlardan hangilerini istediğini aradığına göre biz e, kullanıcılarımıza, yatırımcılarımıza böyle bir cihazlar tercih ediyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cihazlarımızı daha yakından görmek için Şarjon standına bekliyorum. B üç A'dayız.